Deprem riski büyük. Peki halk hazırlıklı mı? Bir T V mikrofonlarını önce konunun uzmanına, ardından vatandaşa uzattık.
Japon deprem uzmanı Yoshiro Moriwaki, deprem eğitimini daha etkili hale getirmek için yazdığı kitaplarından da bahsederek İzmir'in deprem riski taşıyan bölgelerini bir T V mikrofonuna anlattı.
Özellikle Türkiye için söyleyebilir. Bu e, domino taş gibi sıra sıra fay hattının üstünde sıra sıra geliyor. Onun için çok kabaca söyleyebilir artık enerji biriktirdi diye. Ama tam e, bir ay sonra, bir sene sonra bunu tahmin etmek çok zor. İzmir'de, e, Ege'de e, fay hatları çok var. E, ince kısa ama fay hattı çok var için e, depremi gelebilir, sıkı sıkı gelebilir. Ama büyük depremi ben bence beklemiyorum. İzmir kendisinin fay hattı daha kırmadı. Onun için yani İzmir'i e, depremi gelebilir diye söyleyebilir. Ama özellikle e, biraz önce bahsettiği yumuşak zemin tarafta e, tehlikeli diye söyleyebilir. E, deprem için en önemli eğitim çok önemli oluyor. E, ve e, Türkiye'deki insan panik oluyor. Neden panik oluyor? Eğitim yok için. Onun için ben de e, bu örnek olarak gösteriyor. Depremdeyken merdiven kaçmamak lazım. E, tabii asansör kullanmıyorunu siz de biliyorsunuz. Ama merdiven de aynı tehlikeli.
Aracıma zarar gelmediyse aracın içinde belirli bir emniyetli emniyete alınabileceğim bir yer olursa giderim, orada kalırım.
Dışarıda en mantıklısı tabii parklar ve e, açık alanlar. Evin içinde de bildiğimiz kadarıyla işte masa altlarına, şey kenarlarına falan durmamız gerekiyor.
Önce biraz sakin kalmaya çalışıyorum ben kendi adıma. Daha sonra yanımda birileri varsa onları uyandırıp, eğer deprem çantam falan varsa alıp çıkmaya çalışıyorum ama o sarsıntı geçmesini bekliyorum tabii ki.